Avrupa Seyahat Acenteleri Birliği ile Haftaya Bakış'tan merhaba. Bu hafta Hristiyan dünyasının en önemli günlerinden olan Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi ve sonrasında yeniden dirilişinin anıldığı Paskalya Bayramı kutlandı. Aynı zamanda pandemi sonrası ilk büyük ayinde yapıldı ve Papa Franciscus, Habil ile Kabil arasındaki kardeş kavgasına benzettiği Ukrayna-Rusya arasındaki anlamsız savaşın sona erdirilmesini istedi. Almanya, Ukrayna'ya yardım için 2 milyar euroluk bütçe ayırdı. Ancak Ukrayna, Almanya'yı Rusya-Ukrayna savaşında kendilerinden yana olmadığı ya da kendilerinin istediği gibi Rusya'ya karşı daha saldırgan bir tutum izlemediği, çekimser kaldığı şeklinde eleştirirken, Ukrayna'nın Almanya Büyükelçisi Andriy Melnik de Steinmeier'in Rusya ile dikkat çekici bir siyasi yakınlığı olduğu ve Rusya ile örümcek ağı gibi ilişkiler geliştirdiğini söyledi. Büyükelçi Melnik, Tagesspiegel'e verdiği demeçte, Steinmeier için Rusya ile ilişki her ne olursa olsun çok önemliydi ve öyle olmaya da devam ediyor. Böylesine agresif savaşlarda önemli bir rol oynamıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bakış açısından Ukrayna halkı yok, dili yok, kültürü yok ve dolayısıyla devlet yok. Steinmeier de Putin'in bu düşüncesini paylaşıyor gibi görünüyor, dedi. Büyükelçi Melnik, Cumhurbaşkanı Steinmeier'in Mart sonunda Bellevue Sarayı'nda Ukrayna ile dayanışma konserine de atıfta bulunarak konsere Rus solistlerin dahil olmasını eleştirmiş, bunun bu savaş ortamında hakaret gibi bir şey olduğunu söyleyerek konsere katılmayı da reddetmişti. Büyükelçi Melnik, Steinmeier konunun ne kadar hassas olduğunu biliyor ama hassasiyet Steinmeier'e yabancı bir konu diyerek Alman Cumhurbaşkanı'nı sert bir dille eleştirmişti. Ancak eleştirilerin dozu giderek arttı ve Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier'i Ukrayna'da istenmeyen adam ilan etmeye kadar götürüldü. Ukrayna'yı ziyaret etmeyi planlayan Cumhurbaşkanı Steinmeier de kendisinin Ukrayna'da istenmediğini belirterek Polonya'dan geri döndü. Ukrayna tarafı her ne kadar sonradan çark etse de Alman Cumhurbaşkanı'na yapılan bu tavır Almanlar arasında saygısızlık olarak nitelendirildi ve hoş karşılanmadı. Federal Dışişleri Eski Bakanı Sigmar Gabriel, Cumhurbaşkanı Steinmeier'in istenmediği için gerçekleşmeyen Kiev ziyareti konusundaki anlaşmazlıkta Federal Cumhurbaşkanı'nı savunarak Ukrayna Büyükelçisi Andriy Melnik'i sert bir şekilde eleştirdi. Sigmar Gabriel, Spiegel'deki makalesinde Dışişleri Bakanı olarak önceki görevinde o zamanki Şansölye Angela Merkel ile birlikte Ukrayna'yı desteklemek için Avrupa'daki herkesten daha fazla çaba gösterdiğini belirterek, Büyükelçinin açıklamaları ülkesi kana bulanan birinin açıklamaları olarak anlayışla karşılanabilir. Ancak Cumhurbaşkanı Steinmeier'in ilişkilerine atıfta bulunarak örümcek ağı benzetmesi gerçek dışı ve kötü niyetli dedi.
Gabriel, örümcek ağlarının avı yakalamak ve sonra yemek için kullanıldığı biliniyor. Bu karşılaştırma eski Dışişleri Bakanı ve Başbakanlık Direktörü olduğu dönemde Steinmeier'in Rusya'nın Almanya'daki çıkarlarının temsil edilmesine aracı olduğu anlamına geliyor ki bu doğru değil ve kötü niyetli diyerek Büyükelçiyi eleştirdi. SPD'li siyasetçi Gabriel ayrıca Steinmeier'in Kiev ziyaretinin Ukrayna tarafından iptal edilmesinin benzeri görülmemiş ve rahatsız edici bir tavır olduğunu söyledi. Bu açıklamalar üzerine Ukrayna Büyükelçisi Gabriel'e Twitter üzerinden sataşmalara başladı ve utan dedi. Ukrayna Savaşı ikinci ayında ve beklenenin aksine kısa sürede bitirilemedi. Bu arada Avrupa Birliği Ukrayna'ya 50 milyon euroluk bir yardım paketi hazırladı. Almanya'da aşırı sağ yükselişte. Mesela Saksonya eyaletinde aşırı sağ eğilimli Almanya için Alternatif Partisi birinci parti konumunda. Almanya'da 9 eyalette 20 binada yapılan arama ve operasyonlarda yeni bir aşırı grup ortaya çıkarıldı. 3 savcılığın yönettiği operasyonda grubun Sağlık Bakanı'nı kaçırma planı yaptığı ortaya çıktı. Koordinasyonunu Rheinland-Pfalz eyaleti güvenlik güçlerinin yaptığı operasyonlarda Birleşik Yurtseverler isimli aşırı sağcı tehlikeli grubun Telegram üzerinden haberleştiği ve Almanya'da saldırılarla adam kaçırma planları yaptığı duyuruldu. Birleşik Yurtseverler grubuna mensup olduğu şüphesiyle 4 kişi gözaltına alınırken grubun Federal Sağlık Bakanı Sosyal Demokrat Parti üyesi Karl Lauterbach'ı da kaçırma planları yaptığı açıklandı. SPD yönetiminde yaklaşık 4 ay önce kurulan yeni hükümette Sağlık Bakanı olarak görev yapan Lauterbach, Merkel hükümetinin son 2 senesine denk gelen pandemi sürecinde koronaya yönelik tedbirleri savunmasıyla tanınıyordu. Lauterbach halk tarafından sevilen ancak korona önlemleri karşıtlarının ağırlıklı olarak sağcıların düşman gördüğü bir figür haline gelmişti. Kendisine koruma tahsis edilen Lauterbach, ölüm tehditlerinden kendi adına korkmadığını ama çocukları için endişelendiğini belirterek görevini yapmaya devam edeceğini vurguluyor ve uyarılara devam ediyor. Korona vakaları şimdilik düşmeye devam ederken Federal Sağlık Bakanı bu yıl koronavirüsün olası ve yeni daha tehlikeli bulaşıcı varyantlarına karşı uyardı. Bakan aşı siparişleriyle sonbaharda yeni dalgaların önüne geçmek istiyor.
Bild am Sonntag gazetesine konuşan Lauterbach, evrim geçiren çok sayıda omikron alt varyantı var. Yeni varyantların eskilerinin yerini aldığı aralıklar giderek kısalıyor. Bu mutasyonlara hazırlanmamızın giderek daha da zorlaşacağı anlamına geliyor. Delta kadar ölümcül olan, oldukça bulaşıcı bir omikron varyantı ile karşılaşma olasılığımız yüksek sözleriyle endişelerini ifade etti. Ve nihayet ayçiçek yağı Ukrayna Savaşı nedeniyle Almanya'nın süpermarketlerinde büyük ölçüde tükendi. Gastronomi ve gıda sektöründe sıkıntı başladı, fiyatlar da artacak. Ukrayna en büyük ayçiçek yağı tedarikçisi olduğundan uzmanlar şu an için durumun iyileşmesini beklemiyorlar. McDonald's gibi büyük şirketler patates kızartması hazırlamak için yemeklik yağ karışımlarını çoktan değiştirdiler. Dünyaya ayçiçek yağının yarısından fazlası bu Doğu Avrupa ülkesinden geliyor. Savaş nedeniyle ithalat, ihracat durma noktasında ve yakın zamanda da düzelmesi beklenmiyor. Bu arada savaş kaynaklı kriz döner fiyatlarını da fırlattı. Enerji ve gıda fiyatlarındaki artış Almanya'da hazır yiyecekler arasında baş köşeyi tutan döner ekmek fiyatlarına da yansıdı. 3,5-4 euro arasında değişen döner ekmek fiyatları bazı kentlerde 5-6 euroya yaklaştı. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 15 Mayıs'ta seçimler var. Hristiyan Demokratlarla Sosyal Demokratlar arasındaki çekişme başa baş gidiyor. Sosyal Demokratlar kıl payı önde. Twitter'ın Elon Musk tarafından alınacağı söylentileri dolaşırken Twitter'da karşı önlem aldı. Bir kişi hisselerin %15'ini satın alırsa diğer hissedarlar kalan hisseleri daha ucuza alabiliyor. Avrupa Seyahat Acentelerinin katkılarıyla hazırladığımız Haftaya Bakış sona erdi. Almanya'dan haberler için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.